Şu anda yağış açısından tabii ki daha kurak bir dönem geçiriyoruz. Onun sebebi de şu, sadece biz değil, aslında Avrupa'nın da çok büyük bir bölümü alışılagelmiş sıcaklıkların üzerinde sıcaklıkları ve yağışsız bir dönem geçiriyorlar. Yani bu Kuzey Yarımküre'de özellikle Kuzey Afrika üzerinden gelen bir sıcak hava dalgasının etkisinde kaldı. Bu bizim içinde bulunduğumuz bir bölge. Onun için Aralık ayı mesela oldukça sıcak geçti. Şimdi yüksek sıcaklıklar biliyorsunuz da mevcut suyumuzu da buharlaşıp yok ettiği için sıkıntılı. Önümüzdeki günlerde işte Ocak ayında Şubat ve Mart aylarında 3 aylık şeylere baktığınız zaman aslında yağışlar mevsim normallerinde gibi görünüyor. Bu modellere baktığınız zaman. Ama bu 2 kere 2 4 değil. Yani böyle gerçekleşecek diye bir şey yok. Onun için bütün dünyadaki bu suyun homojen olarak dağılmamasının ve hava sistemlerindeki değişikliklerden dolayı da ülkemizde bir takım sıkıntılar yaşayabilir ve yaşaması da muhtemel görünüyor. Dolayısıyla yağan yağışlar insanları bir anda rehavete sürüklemesin. Biz yine bu krizi yönetmeyi artık ülkede öğrenmek durumundayız. Mevsim normallerinin altına yağışların mevsim normallerinin altına düştüğü ilk aydan itibaren bir takım tedbirler otomatik olarak devreye girmeli. Dolayısıyla bu ay yağmadı, önümüzdeki ay yağar. Ya böyle bir dünya yok. Artık saatli maarif takviminde ki o her yıl belli dönemlerde, belli zamanlarda gerçekleşen doğa olayları artık yok. Bunun temel sebebi de iklim değişikliği. Çünkü hiçbir şey eskisi gibi değil. Ve bundan sonra da eskisi gibi de olmayacak zaten. Türkiye'de mevcut suyumuzu 100 üzerinden değerlendirirsek biz suyumuzun %75'ini tarımda kullanıyoruz. Bu çok büyük bir rakam. Şimdi sularımızın kirli olması, işte sularımızı çok çabuk kirletmemiz, onunla kirli suları kullanamamamız, yağış sularını depolayamamamız, onlar ayrı bir sorun ama özellikle su miktarının eğer biz %75'ini tarımda, %12'sini içmede, %13'ünü de sanayide kullanıyorsak özellikle tarım boyutunda bir sıkıntımız var demektir. Çünkü çok su kullanıyoruz. Ve tasarruf tedbirlerine bakarsanız, özellikle medyadaki tasarruf önerilerine bakarsanız hep işte musluklarınızı kapatın, tıraş olurken işte musluklarınızı kapatın, dişinizi fırçalarken kapatın gibi. Halbuki bu hitap ettiğiniz kitle, yani evsel kullanım mevcut su miktarının yaklaşık %12'si.
Şimdi %10 tasarruf yapsanız 1.2 tasarruf yaparsınız burada. Sanayide de aynı şekilde ama tarımda %10 tasarruf yaptığınız zaman bu neredeyse sizin bir yıllık içme suyunuza tekabül ediyor.
İklim değişikliğinin etkilerini her yıl artarak yaşıyoruz. Bunu meteoroloji istatistiklerinde de görüyoruz. Özellikle yağışsız gün sayısının her yıl arttığını görüyoruz. Özellikle Ege'de bulunduğumuz bölgede 100 günü falan buluyor yağışsız gün sayısı. Bunun tersi de yüksek yağışlı gün sayısı da artıyor. Yani yağışların düzensizliği, yağış olmayan günler ve birdenbire çok fazla yağış aldığımız günler oluyor. Bunun etkisini sürekli yaşıyoruz. Bunun dışında özellikle bu dönemde de gördük, Ocak ayındayız. Hava sıcaklıkları yüksek, mevsim normallerinin üzerinde. Özellikle gündüz sıcaklıkları çok yüksek. Gece gündüz sıcaklık farkı çok fazla. Biz bunları tabii ki kış döneminde de tarımsal ürünlerde etkisini görüyoruz, göreceğiz de önümüzdeki dönemde. Çünkü hava sıcaklıkları böyle gidince özellikle kış sebzeleri ve buğday ürününde erken gelişme söz konusu oluyor. Bu erken gelişme nedeniyle de hasat döneminde buğdayda verim kayıplarıyla karşılaşabiliriz. Kış sebzelerinde ise özellikle erken gelişme nedeniyle ürünler çabuk hasata gelmesi söz konusu. Pazara fazla ürün gelmesi söz konusu ama ilerleyen dönemde ürünün azalacağını görebiliriz bu dönemde. Geleceğe dönük yapılan projeksiyonlarda gıda güvenliği, gıda üretimini etkileyecek. Zaten biz bunu geçtiğimiz dönemlerde de yaşadık. Özellikle hububat, buğday rekoltelerinde düşüşlerle gördük. Ve bunlar tabii ki fiyatlara, ürünlere yansıdı. Bütün dünyada da bu aslında gerçekleşti. Buğday fiyatları ve işte diğer ayçiçeği fiyatları vesaire bunların yükseldiğini gördük bütün dünyada. Gıda fiyatları yükseldi. Bu yağışların az olması su kıtlığına yol açacak. Özellikle yüzey sularında barajların, göllerin seviyelerinin düştüğünü görüyoruz yüzey sularında. Kar yağışının olmaması, yeraltı suyunun etkisi azalacak, yeraltı suyu rezervimiz azalacak. Ve bunu yaz döneminde tabii ki sulama sıkıntılarıyla yaşayacağız. Ki bunu geçtiğimiz senede yaşadık. Bazı ürünlerde üretici çok zorlandı. Sulama yapması gerektiği dönemde işte devlet su işleri kanallarına suyun verilmemesi, kısıtlı verilmesi nedeniyle örneğin pamukta, mısırda çiftçi veya vermesi gereken suyu zamanında veremedi. Bunu tabii sonuçta ne olarak göreceğiz? Ürün desenlerinin değişmesi şeklinde göreceğiz. Yani bazı ürünleri bazı bölgelerde ekemeyeceğiz artık. Çok su isteyen ürünleri ekemeyeceğiz. Böyle bir şekilde mecburen ürün desenlerini yeniden sorgulamamız, düzenlememiz gerekiyor. Ürün planlaması maalesef yapmıyoruz su kaynaklarımıza göre. Şimdi her bölgenin, her havzanın su potansiyeli belli ve belli dönemlerde değişiyor iklim değişikliğine göre.
Havzaların su potansiyellerine göre ürün desenlerini belirlememiz lazım. Yani her ürünü her yerde ekmememiz lazım. Suyu ekonomik kullanmak zorundayız. Var olan suyu ekonomik kullanmak zorundayız. Bu da modern sulama sistemlerinden geçiyor mutlaka. Yani basınçlı sulama sistemleri diyoruz biz. Damla sulama, yağmurlama sulama, yeraltı sulaması gibi. Maalesef bunda çok gerideyiz.